13. yüzyıl Moğolların adıyla düğümlenmiştir. Cengiz Han liderliğinde Moğolistan steplerinde ortaya çıkan tam bir acımasızlıkla, öldür ve ilerle mantığıyla, karıncalar gibi her şeyi kemirip yakan, yıkan ve ilerleyen bir güç. Cengiz Han döneminde bile devasa bir imparatorluk kurdular ve Harezmşahların aptallığı yüzünden Moğolların ayağı İran'a açıldı. Cengiz'in ölümünden sonra çocukları babalarının mirasını devraldı ve katliam yoluna devam ederek tarihte kalıcı bir iz bıraktılar. Hazar Denizi'nin kuzeyinden Rusya'ya ve Doğu Avrupa'dan Balkanlara kadar ulaştılar. Bu taraftaysa İran iç platosu ve Mezopotamya'yı ele geçirdiler. Bağdat'ın düşüşünden sonra Mısır, Memlüklerin yönetimi altına girdi. Müslümanların son kalesi olan bu yönetim, tarihin akışını değiştirecek bir savaşla karşı karşıyaydı. Biraz geriden başlayalım ve bu Memlüklerin kim olduğuna bakalım. 12. yüzyılın sonlarında Doğu Akdeniz, Suriye ve Şamat bölgesinde, Kızıldeniz'in kıyı şeridinde ki Mekke ve Medine şehirlerinin varlığı nedeniyle tarih boyunca hangi devletin elinde olduğu hep önemli olmuştur, Mısır ve Libya ile birlikte Selahaddin Eyyubi ortaya çıkar. Selahaddin, 3. Haçlı Seferi ve Plantagenet Hanedanı'nın ikinci kralı olan Aslan Yürekli Richard ile mücadelesiyle tarihte büyük bir üne sahiptir. Bu bölgelerde Eyyubiler saltanatını kurar. Bu Eyyubiler toplamda sadece 80 küsur yıl hüküm sürmüş olsalar da genel olarak oldukça etkiliydiler. Özellikle Hristiyanlarla olan savaşlarında.
İşte bu Eyyubiler bir grup köle alıp onları özenle seçiyor, gençliklerinden itibaren eğitiyor ve kendilerine yardımcı olmaları için özel bir savaşçı sınıfı oluşturuyorlardı. Daha sonra yönetimi ele geçiren bu köle grubu, mülkiyet ve ait olma kökünden gelen ve köleler anlamına gelen Memlük veya Memalik olarak tanınırlar. 13. yüzyılın ortalarında, 1240'lı yıllarda Eyyubi Hanedanı'nın 7. Sultanı Salih Eyyub döneminde devletin yönetimini neredeyse Memlükler döndürüyordu ve sultan artık sadece bir figürandı. Salih Eyyub'un ölümünden sonra oğlu Turan Şah babasının yerine geçer, ancak Salih Eyyub'un eşi Şecerüddür ve Memlüklerin yardımıyla bir darbe yaparlar ve 1250 yılında hanedan değişir. 10 yıl geçer. Yıl 1260 olur, 3. Memlük Sultanı Seyfettin Kutuz'un saltanatı dönemidir. Şartlar nasıldır? Kutuz, Kahire'deki sarayında otururken 4 Moğol elçisinin bir mesaj getirdiği haberi gelir. Mesajı okurlar, her yeri aşağılama ve tehdit doludur.
Eğer sağ kurtulmak istiyorsanız teslim olmalısınız diyerek her türlü hakareti ve küfrü savuruyor, gelip çocukları, kadınları ve gördüğümüz her canlıyı yok edeceğiz diyorlardı. Kutuz, generaller ve danışmanlar bir yanda, Moğol elçileri diğer yandadır. Bir süre sessizlik hakim olur, iki taraf göz göze gelir, belli ki içlerinden birbirlerine ağır sözler söylüyorlar ama diplomatik protokolü korurlar. Kutuz, değerli elçiler, lütfen dışarı çıkın, istişare etmek istiyoruz.
Memlük cephesini ve 1260 yılını burada tutalım. Peki bu Sultan Kutuz kimdir? O, Sultan Muhammed Harezmşah'ın kız torunudur. Yani Muhammed'in bir kızı vardı, onun torunu kaderin cilvesiyle Mısır ve çevresinin sultanı olmuştur. Sultan Muhammed Harezmşah kimdir? Harezmşahların sondan bir önceki sultanı. Hani arkasından şöyleydi böyleydi diye övgüler düzülen ama Moğollarla yapılan Otrar Anlaşması'nı hiçe sayan ve bir ticaret kervanı, 3-5 parça eşya ve dünya malı için Cengiz'i İran'a ve Batı Asya'ya çeken adamdır. Milyonlarca insanın kanının dökülmesine neden olmuş, yaptığı hatadan sonra da Cengiz sanki onu terlikle kovalıyormuş gibi sürekli kaçmıştır. Sultan Muhammed ve Cengiz öldükten sonra bu gerginlik miras olarak haleflerine geçti. Muhammed'in oğlu Celaleddin Harezmşah zamanında İran iç platosu henüz düşmemişti. Celaleddin birkaç kez Moğol saldırılarını püskürtmüş, Rey'de onları yenmişti. O dönemde Azerbaycan, Kürdistan, Ermenistan ve Gürcistan bölgeleri bu karışıklıklarla uğraşıyordu. Nihayetinde Celaleddin'in öldürülmesiyle İran'ın merkezi de düştü. Yaklaşık 10 yıl kadar Moğolların dikkati Hazar'ın kuzeyinden Doğu Avrupa'ya yöneldikleri için Avrupa'ya kaydı. Ancak İran ve Orta Doğu'daki gerginlikler tekrar arttı ve yıl 1255'e ulaştı. Cengiz'in torunu Möngke Han, 4. Büyük Han olarak tahta çıkmıştır ve bu devasa imparatorluğu yönetmek için kardeşi Hülagü Han'ı İran'a gönderir. Hülagü, Batı Asya ve Mısır'ın fethine devam etmek için doğrudan emir almıştır. Hülagü ilk görevinde düşmanlarının propagandası yüzünden Haşhaşiler olarak bilinen Batıni fırkasının işini bitirir. Selçuklular ve Hasan Sabbah döneminde siyasetçilerin kabusu olan Alamut Kalesi gibi kaleleri mancınıklar sayesinde artık çok kolayca ele geçirebilmektedir. Bir sonraki adımda Hülagü, 15 tümen askerle yani 5 adet 10 binlik grup ve kuşatma konusundaki tecrübesiyle 1258 yılında Bağdat'a yürür. Bir zamanlar Abbasi hilafetinin incisi olan bu şehir, Moğolların korkunç mancınık saldırılarına dayanamaz ve hızla düşer. Yüz binlerce insan ya öldürülür ya da köle olarak gönderilir. Antik çağlardan beri çalışan sulama sistemleri yok edilir ve bu bölgenin tarımının eski haline dönmesi birkaç yüzyıl sürer. Bağdat'ın büyük kütüphanesi, kim bilir kaç cilt kitap ve geçmişimizden gelen ne kadar bilgi kül olur.
Bağdat'ın düşüşüyle 5 asırlık Abbasi hilafeti sona erer ve Müslümanlar tarihte ilk kez halifesiz kalır. Böylece güç merkezi Bağdat'tan Kahire'ye taşınır. Artık halifelik makamı semboliktir. Çünkü asıl güç Mısır Sultanı'nın elindedir ancak dini meşruiyet için Kahire'de bir halife seçilir. Hülagü bir sonraki adımda Suriye ve Şam tarafına gider. O sırada Suriye ya Memlüklerin ya da Eyyubilerin kalıntılarının elindedir. Hülagü için fark etmezdi. Ocak 1260'ta Halep kapılarına dayanır. Seferlerindeki hızlarıyla ünlü olan Moğollar, arkalarında devasa bir imparatorluk desteğiyle en hızlı hallerindeydiler. 1258'de Bağdat'ı almış, 1260'ta Halep'e ulaşmışlardır.
Halep kapıları Hülagü'ye açıldıktan ve haberi bölgeye yayıldıktan sonra Şam gibi diğer şehirler teslim olur ve Hülagü Şam'a, Mısır'ın iki adım ötesine kadar ulaşır. Tam bu sırada gerçekleşecek olan savaşın gidişatını değiştirecek önemli bir olay yaşanır. Çin seferinde olan Büyük Moğol Hanı Möngke Han bir sabah aniden ölür. Hülagü, muhtemelen Kağanlık şansını denemek için Şam'a kadar getirdiği 60 bin kişilik ordusunun büyük bir kısmını yanına alarak Moğolistan'a geri döner. Daha sonra büyük kardeşi Kubilay, Çin'de han olur ve Yuan hanedanını kurar, Hülagü ise İran'a dönerek İlhanlı Devleti'ni başlatır. Hülagü ordusunun büyük kısmıyla dönmüştür ve Kahire'deki sarayında karar vermesi gereken Kutuz, Hülagü'nün askerlerinin çoğunun orada olmadığının farkındadır. Generalleri teslim olalım dese de sultan hayır der. Bu Kutuz, Moğolları defalarca yenmeyi başarmış olan Celaleddin'in yeğenidir. Dolayısıyla Moğolların yenilmezliğinin bir efsane olduğunu biliyordu. Ortamda sadece Moğolların vahşeti ve katliamları konuşuluyordu. Ama Kutuz, dayısının daha önce başardığını biliyordu. Ancak Harezmşahların çöküşünden sonraki o gergin ortamda tek başına direnemezdi. Eğer düzgün, disiplinli ve güçlü bir ordu Moğolların üzerine giderse onları yenebileceğine inanıyordu. Şimdi de hanın ölmesiyle şansları yaver gitmiş, Moğol ordusu zayıflamış ve sayıca azalmıştı.
Kutuz, 4 Moğol elçisinin yakalanıp ortadan ikiye bölünmesini ve kapıya asılmasını emreder. Elçilerin öldürülmesiyle Moğollara karşı doğrudan savaş ilan edilmiş olur ve bu, Müslüman hükümetinde cihat hükmü verilir. Memlük Sultanı tüm eyaletlerinden süvari ve piyadelerin Kahire'ye gelmesini emreder. Kutuz, bu kritik operasyona katılması için rakibi Baybars'ı da davet eder. Baybars, sultanın kişisel muhafız alayının komutanlığına kadar yükselmiş, güçlü ve nüfuzlu bir Memlük generalidir. 7. Haçlı Seferi'nde Fransa Kralı 9. Louis'i esir alarak büyük ün kazanmıştır. Baybars, Halep valiliği karşılığında Kutuz'a yardım etmeyi kabul eder.
Kahire hükümeti mantıklı bir karar alır. Sultanın bizzat savaşta olması bu gibi durumlarda çok etkilidir. Her ikisi de büyük stratejist olan Kutuz ve Baybars, Moğolların en güçlü yanının şehir kuşatmak ve mancınık kullanmak olduğunu bildiklerinden şehirde savunma yapmak yerine Kahire'den çıkıp meydanda Moğolların üzerine gitmeye karar verirler. Memlükler yaklaşık 40-50 bin askerle Doğu Akdeniz'e doğru yola çıkarlar. Karşı tarafta ise Moğollar, Hülagü'nün güvendiği generali Ketboğa komutasındaki 15-20 bin Moğol askeriyle 5 bin Ermeni, Gürcü ve Frenk birliğiyle güneye doğru ilerlemektedir. Bazı kaynaklara göre sayılar bir tarafta 20-25 bin, diğer tarafta 10-12 bin civarıdır. Moğollar, Memlükleri kamp kurmuşken hazırlıksız yakalamayı planlıyordu. Ürdün Nehri'ni geçtiler ve bugünkü Batı Şeria yakınlarındaki Ayn Calut, Calut'un Gözü köyü yakınlarında karşı karşıya geldiler. Burası Yahudi anlatılarına göre Hazreti Davud'un sapan taşıyla Calut'un yani Goliath'ın kafasını parçaladığı yerdir. Ketboğa'nın ordusu Ürdün Nehri'ni iki koldan geçti. Ön saflarda Hristiyan süvariler ilerlerken Baybars ve askerleri tepede pusu kurmuşlardı ve ok yağmuruna başladılar. Baskın yapmaya gelen Moğollar kendilerini bir anda kapana kısılmış buldular. Öndeki süvariler kontrolsüzce Memlük askerlerine saldırdı ve çatışma derinleşti. Ketboğa, tepenin arkasında kaç kişi olduğunu göremiyordu ve süvarilerinin katledilmesinden korkarak hızla takviye gönderdi. Diğerlerine de tepenin arkasında saf tutmalarını söyledi.
Bu durum Baybars ve Memlük Süvari Birliği üzerinde büyük bir baskı oluşturdu. Baybars burada askeri dehasını gösterir, emrindeki birlikleri öyle bir zerafetle geri çeker ki ne safları bozulur, ne kuşatılırlar ne de arkadan vurulurlar. Aynı zamanda düşmanı yorar ve kayıp verdirerek onları Kutuz ve ana Memlük ordusunun pusu kurduğu yere çekerler. Aslında iki komutan mancınıklara karşı şansları olmadıkları için duvarların arkasında beklemek yerine meydanda savaşmayı tercih etmiş ve Moğolların kendi taktiği olan sahte geri çekilmeyi onlara karşı kullanmışlardır. Baybars'ın saldırısı ve geri çekilmesi sanki biz sadece bu kadarız, gücünüz yetiyorsa gelin tepenin arkasında ne var görün der gibidir. Ketboğa tuzağa düştüğünü anladığında ve kendini üç taraftan kuşatılmış bulduğunda o da sahte geri çekilme taktiği denemek ister ama Memlükler buna kanmaz. Moğol komutan Memlüklerin sol kanadının daha zayıf olduğunu sezmişti. Bu yüzden süvarilerinin çoğunu kendi sağına yerleştirdi. Merkezde ve solda ise Hristiyanlar ve diğer Moğollar vardı. Ketboğa doğru tahmin etmişti. Memlüklerin sol kanadı ağır darbe alıyordu. Tam bu sırada Kutuz kalan son ihtiyat birliğiyle sol kanadın yardımına koştu. Merkezde ise takviye alan Baybars, Moğolların merkezini felç etmişti. Kutuz askerlerine ulaştığında sultanın bizzat savaş alanında olduğunu görsünler diye miğferini çıkarır, haykırarak meydan okur. Memlükler moral bulur, gelen takviyelerle sol kanatta durum dengelenir ve kuşatılmaktan kurtulurlar.
Kutuz, Moğolların tüm güçlerini kullandığını ve artık ihtiyatlarının kalmadığını görünce tüm kanatlara baskıyı artırmaları emrini verir. Moğollar sayıca azdı ve bu tür göğüs göğüse çarpışmalar için uygun değillerdi. Memlüklerin daha fazla süvarisi vardı. Memlüklerin şiddetli baskısıyla Moğol ordusunun hatları içeri doğru çökmeye başladı. Ketboğa kuşatıldığını anladı. Subayları ona "Kaçın efendim" dedi ama o anlık bir kahramanlık duygusuyla "Burada öleceğim" diyerek kılıcını çekti ve düşmanın içine daldı. Kısa bir süre sonra Ketboğa Baybars'ın askerleri tarafından esir alındı. Liderlerinin esir düştüğünü gören Moğol askerleri yenilgiyi kabul edip kaçtılar. 3 Eylül 1260 tarihinde Mısır hakimi Memlükler tarihin akışını değiştiren bir zafer kazandılar. Eğer Moğollar Kutuz engelini aşsalaydı, Kızıldeniz kıyı şeridi ve Kuzey Afrika yolu onlara açılacak, muhtemelen Cebeli Tarık Boğazı'na kadar ilerleyeceklerdi. Böylece üç büyük cepheden kuşatılmış olacaktı. Ancak bu büyük zaferin sevinci Kutuz için uzun sürmedi. Birkaç gün sonra sefer dönüş yolunda büyük ihtimalle General Baybars tarafından düzenlenen bir suikastla öldürüldü. Kahire'ye ulaşan Baybars taç giyerek bir sonraki Memlük Sultanı oldu. Umarım faydalı olmuştur. Burası podcastplus YouTube kanalı. Buraya kadar geldiğin için teşekkürler.